Sıkıntı ne biliyor musunuz? Şu anda hükümetin içinde meseleleri düşünen insan adeta kalmadı. Uzmanların hiçbirisine itibar yok. Eğer siz başınızda bulunanları teyit edecek bir fikriniz varsa veya bir sözünüz varsa onu söylemekte serbestsiniz. O kadar. Gerisi uzman da olsanız, o işin ehli de olsanız, eğer farklı bir ses çıkarsa hainsiniz. Bir ülke böyle yönetilmez muhterem arkadaşlarım. Tek adamla Türkiye yönetilemez hiçbir ülke. Olmaz. Hiçbir konu doğru dürüst müzakere edilemiyor. Söyledikleriyle yaptıkları birbirine uymuyor. Ya koskoca bir ülke, binlerce uzman insan var. Ama iş kesinlikle ehline verilmiyor. Kim bizim söylediklerimiz yanlış da olsa onu destekleyecek, özellikle aranıyor, bulunuyor, iş başına getiriliyor. Biz böyle bir yönetime nasıl evet diyeceğiz? Böyle bir yönetim nasıl milli olacak? Kimse kendini kandırmasın.